bir Eylül otuz bir Ekim iki bin yirmi iki tarihleri arasında geçerli kampanya kapsamında ilk emekli maaş ödemesi için İş Bankası'nı tercih eden veya mevcut emekli maaşını üç yıl boyunca İş Bankası aracılığıyla almak üzere taahhüt veren S G K emeklileri, Emekli Sandığı, S S K ve Bağkur, bin beş yüz T L'den düşük maaşlar için beş bin T L, bir virgül beş yüz ila iki virgül beş yüz T L arası maaşlar için altı bin iki yüz elli T L, iki bin beş yüz T L ve üzerinde maaşlar için yedi bin beş yüz T L nakit promosyon ödemesi alıyor. yedi bin beş yüz T L'ye varan promosyon imkanının yanı sıra emekli tanıdığını İş Bankası'na getiren İş Bankası müşterilerine, pazaramada geçerli beş yüz T L'ye varan maksi puan da hediye ediliyor. Maaşını I N G'ye taşıyan emekliler, maaş tutarına göre ek koşulsuz yedi bin T L'ye varan nakit promosyon fırsatından yararlanabiliyor. Ayrıca emekli yakını getirenler kişi başına iki yüz elli T L ve en çok beş arkadaşını getirmek koşuluyla toplamda bin iki yüz elli T L'ye varan ek promosyon kazanabiliyor. Böylece emekliler toplamda sekiz bin iki yüz elli T L'ye varan promosyon kazanma imkanı yakalıyor. Bankanın kampanyasından otuz bir Ağustos otuz Eylül iki bin yirmi iki tarihleri arasında nakit promosyon alan müşteriler faydalanıyor. Promosyon taahhütnamesinin imzalanması sonrasında ek bir koşul olmadan, bir aylık net gelir bin beş yüz T L'ye kadarsa dört bin altı yüz elli T L, bir virgül beş yüz teralitre ila iki virgül beş yüz teralitre arasındaysa beş bin sekiz yüz T L, iki bin beş yüz T L'nin üzerindeyse yedi bin T L nakit promosyon ödenir. Emekli maaşını otuz altı ay boyunca T E P'den almayı taahhüt eden ve taahhüt süresi boyunca biri elektrik faturası olmak üzere en az iki adet otomatik fatura ödeme talimatı bulunduran emekli maaş müşterileri sekiz bin T L'ye varan promosyon kazanıyor.